Haydi Beşiktaş, galibiyet seninle olsun inşallah. Kasimov kullandı serbest vuruşu. Kafa, top dışarı gitti. Yarmakov korner golü vardı. Emirhan'ın Emirhan yaptı. Ortasını bu arada Halil de girdi araya. Grishin başarılı kalesinde. Topun başında duran topun usta ismi Emirhan yaptı ortasını. Kafa! Kaleci Grishin. Tam Emirhan'ın sevdiği nokta Emirhan. Kullandı köşe vuruşunu, direkten döndü. Eyüp. Eyüp'ün önünde üç kişilik baraj. Eyüp doğrudan kaleye, top dışarı gitti. Emirhan topun başında. Korneri kullanıyor. Emirhan kullandı korneri, içeriye doğru gol! İşte gol, işte gol, işte gol! İşte Beşiktaş! Krasnodar karşısında Emirhan'ın muhteşem korneri golü getiriyor Beşiktaş'a. Mükemmelsin Emirhan. Mükemmelsin Emirhan. Harikasın Emirhan. Koray Yağcı yükseklik kazandırdı topa Emre'ye doğru. Emre aradan geçerse tehlike. Kapattı Krasnodar. Şimdi köşe vuruşunu ters taraftan Krasnodar tekrar kullanıyor. İçeriye çevrilen top daha boşta kaldı. Savunma iyice kapattı Beşiktaş'ta, tehlikeli bir pozisyondu bu. Beşiktaş hata son anlarda dahi minik kartallar yılmıyor. Ve son düdük geldi Beşiktaş. LUKOIL Children's Champions Cup'ı şampiyon olarak İstanbul ayağını tamamlıyor. İşte minik kartallar seviniyor.